Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki 3 günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz tam tamına 1000 abone. Çok çok teşekkür ederim. Tam tamına 970 abone olduk. Bu arada videoya geçmeden önce videoyu sonuna kadar izleyin. Çok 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 güzel haberlerimiz var. Özellikle başkenttir İzmir için bile var. İstanbul'dur, işte Diyarbakır'dır. Bütün illerimizde bir güzel haberimiz var. Neyse, lafı uzatmadan başlayalım. Şimdi hemen baktığımızda yarın sabah saatlerinde yoğun kar yağışı alan yerler Diyarbakır, Adıyaman, Şanlıurfa ve Gaziantep aşırı bir yoğun kar yağışı alıyor. Buralara dikkat edelim. Normal karlı olan yerlerimiz ise Elazığ, Tunceli, Erzincan, Malatya, Mardin, Şırnak, Şırnak'ta ama batısında bir kar var. Batman taraflarında, Kilis'te bir kar yağışı görünebilir. Yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim yarının öğle saatlerine. Yarının öğle saatlerine geçtiğimizde yağmurlu illerden başlarsak İstanbul, onun dışında Çanakkale'nin kıyıları, bütün iki denize de kıyısı olan yerlerde komple bir yağmur var. Ve Muğla'nın bir de Aydın'ın denizi olan kıyılarında yağmur yağışı görünebilir. Karlı illerimiz ise Manisa'nın yüksekleri, Balıkesir'in yüksekleri, Diyarbakır'da var. Tabii ki de Diyarbakır'da yoğun kar yağışı var. Diyarbakır ve Mardin bir de Batman'da yoğun bir kar yağışı var. Oralara dikkat edelim. Normal kar yağışı olan yerlerimiz Erzurum, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Muş, Bitlis, Van, Hakkari, Şırnak tarafları, Siirt, Bitlis ve son olarak da Şanlıurfa'da bir kar yağışı görünebilir. Bir de bir ilimiz daha var. O ilimiz ise Adana'nın çok çok yükseklerinde bir kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim yarının, pardon, ayın 5'inin sabah saatlerine. Ayın 5'inin sabah saatlerine geçtiğimizde karlı illerimizden başlarsak İstanbul, Bursa, Yalova, Kocaeli, onun dışında Balıkesir, Çanakkale, Hatay, Gaziantep, Kayseri, Niğde tarafları, Kahramanmaraş, Osmaniye, Kilis, Gaziantep, Diyarbakır, Erzurum, Kars, Ağrı, Bingöl, Elazığ, Konya'nın güney tarafları, başka olarak Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Karaman, Mersin'in yüksek taraflarında, İzmir'in yükseklerinde, Manisa'nın yükseklerinde kar yağışı görünebilir. Yağmurlu illerimize geçtiğimizde Adana merkezde bir yağmur var. Antalya'nın kıyılarında bir yağmur var. Onun dışında Aydın, İzmir ve Muğla'nın da kıyılarında yağmur yağışı görünebilir.
Hemen geçelim ayın 5'inin öğle saatlerine. Ayın 5'inin öğle saatlerine geçtiğimizde İstanbul'da kar var. Yalova'da, Bursa'da, Kocaeli'nde, Çanakkale'de, Balıkesir'de, Konya'da, Isparta'da, Burdur'da, Antalya'da, Muğla'nın yükseklerinde, Denizli'de, Uşak'ta, Manisa'da, Afyon'da var. Bir de Doğu Anadolu komple bir kar almış. Güneydoğu Anadolu'da da sadece ama sadece Mardin'le Şanlıurfa'nın bir de Şırnak'ın güneyinde sadece bir kar yok. Onun dışında yükseklerinde kar var. Yani Güneydoğu Anadolu'da komple bir kar yağışı almış. Onun dışında karlı illerimizde başka sayarsak Gümüşhane taraflarında bir Bayburt, Tokat, Sivas taraflarında bir kar yağışı görünebilir. Yağmurlu illerimiz ise Antalya'nın kıyı şeritleri, onun dışında Muğla ile Aydın'ın yine kıyı şeritlerinde yağmur var. Şanlıurfa, Mardin ve Kilis'in doğu tarafında azıcık bir yağmur görünebilir kıyılarında. Pardon, kıyı demişim, güneylerinde. Hemen geçelim ayın 6'sının sabah saatlerine. Ayın 6'sının sabah saatlerine karlı illerimizden başlarsak Karadeniz komple bir kar alıyor. Doğu Anadolu komple bir kar alıyor. İç Anadolu komple kar alıyor. Marmara'da komple kar alıyor ama aşırı komple değil, %90'ı kar alıyor. Sadece İstanbul'un Anadolu yakası, Kocaeli, Yalova ve Adapazarı hariç. Onun dışındaki bütün her yer kar yağışı alıyor. Onun dışında Afyon, Kütahya, Manisa'nın yüksekleri, başka olarak baktığımda Gaziantep'in yükseklerinde bir kar yağışı alıyor. Bir de Kahramanmaraş'ta. Yağmurlu illerimiz dediğim gibi İstanbul'un Anadolu yakası, Kocaeli, Adapazarı, Yalova, Adana, Gaziantep merkez tarafları, Adıyaman'ın alçakları, Hatay'da bir yağmur yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın 6'sının öğle saatlerine. Ayın 6'sının öğle saatlerine geçtiğimizde İstanbul merkezi artık yağmura çeviriyor gibi ya da karla karışık diyelim. Yükseklerinde tekrardan kar devam ediyor. Onun dışında Kocaeli'de kar var. Karadeniz'de komple bir kar var. Doğu Anadolu'da tekrardan büyük bir kar yağışı var güçlü bir şekilde. İç Anadolu'da da kar var. Fakat Ankara'nın kuzeyi ve Eskişehir hariç her yerinde kar var. Onun dışında Akdeniz'in yükseklerinde yani Afyon, Burdur, Isparta, Antalya'nın yükseklerinde, Adana'nın yükseklerinde, Karaman taraflarında, Niğde'de kar yağışlarımız görünebilir. Yağmurlu illerimiz ise Hatay, Adana, Diyarbakır, tabi Diyarbakır'ın alçakları daha doğrusu, Batman, Mardin, Şırnak, Şanlıurfa, Kilis, Osmaniye, onun dışında Bursa'nın kıyıları ve Çanakkale'nin kıyılarında yağmur görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara.
Şimdi sıcaklıklarda renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgasını, sarı ve kırmızı renkler ise sıcak havayı temsil etmektedir. Bu arada koyu mavi denize kar yapabilecek bir seviyededir. Şimdi ilk başta baktığımızda artık bu saatten sonra saat tam 21.00 diyelim. 21.00'dan itibaren Türkiye'de neredeyse bütün her yerinde, hatta bütün her yerinde bir soğuk hava dalgamız var. Ama en önemli soğuk ayın 4'ünün akşam saatleri 5'e bir geliyor. Burada en çok Marmara etkileniyor. Marmara'da nereler? Baktığımızda İstanbul'un en çok Avrupa yakası, Çanakkale, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ buralar etkileniyor. Bir de Balıkesir tarafları. İstanbul'un Anadolu yakası maalesef bir tık daha şanssız gibi gözüküyor şu anda sisteme bakarsak. Sonra birazcık ilerlettirdiğimizde artık soğuklar hiç çıkmıyor. Ayın 15'i gibi tekrardan bir soğuk geliyor. Ama bu sefer de bu sadece Avrupa'nın yakasının sadece ama sadece Silivri ilçesinde çok fazla göstermiyor etkisini. Onun dışında İstanbul'da her yerde etki oluyor. Karadeniz'de etki oluyor komple bir şekilde, kıyılar da dahil kar yağışı alabilir burada. İç Anadolu komple güzel bir kar yağışı alabilir. Başkentte dahil. Sonra da artık soğuklar yavaştan çıkmaya başlıyor. Ama benim dediğim gibi tahminime göre ayın saat böyle pardon ayın 22-23'e gibi tekrardan bir soğuk hava dalgası daha göstermemiş ama tahmin ediyorum. İçimde bir his var ona dair. Bu arada şimdi UTC'ye gelirsek neden 12 UTC göstermiyorsun derseniz 12 UTC daha yenilenmedi. O da aynı. Şimdi hemen göstereyim. Bakın ayın 12'sinin UTC'sinde de hepsi aynı. En son aldığımda da. Onun dışında 6'da da aynı. 12'de de aynı. Çünkü 12 UTC saat 9'u 9.30 9'u 45 geçe falan yenileniyor. Hemen bir de Windy'den bakalım. Windy'de ne kadar kar göstermiş. Hemen Windy'ye geçiyoruz. Hemen Windy'ye geldik. Bir de buradan inceleyelim sistemimizi. Ayın 4'ünün akşam saatlerini alalım. Şöyle iyice. Şimdi buradan sıcaklıklara bakalım. Nasılmış? Şimdi maviler soğuk demek. Bakalım nerelere soğukluklar geliyor Türkiye'de. Doğuda şu anlık ayın 4'ünün akşam saatlerinde var. Azıcık batıya doğru ilerlemeye başlıyor bu. Sonra Balkanlar üzerinden tekrardan bir geliş yapıyor bu azıcık azıcık. İç Anadolu'da ve doğuda etkisini kaybederken hemen sonra ayın 6'sı ayın 5'i gibi tekrardan giriş yapıyor bu sistem. Peki en çok etkili olacak ne zaman? Hemen şöyle baktığımızda pazartesi, Salı gibi en çok etkili olduğu zaman olabilir şu anda. İstanbul dahi çok fazla bir soğuma alıyor. Onun dışında çoğu ilimiz eksilere düşecek neredeyse, nereden baksanız bir 60-65 tane şehrimiz eksilere düşecek gibi gözüküyor havalar. Hissedilen zaten çok çok düşük olur. Ayın bu arada oyun 10'unda da akşam saatlerine doğru yine birazcık soğuma başlıyor. Burada da kar yağışı alabilir. İstanbul ve bütün iller. Tabii ki de bütün dediğimi yani mesela Adana merkez, kıyılar falan oralar düşünmeyelim. Şimdi bir de hemen şöyle bakalım nasıl kar birikmiş, ne kadar kar yağmış diye. Şimdi kardaki haritamızı açtığımızda öncelikle İstanbul'dan başlarsak İstanbul merkezde baktığımda 15-20 santimetrelik civarı bir kar var. Şimdi 9 santim gösteriyor. Niye 15-20 diyorsun? Çünkü Windy'de en az 5-6 santim bir artı koyman lazım üstüne. Çünkü öyle daha doğru oluyor. Mesela bize burada 20 santim gösteriyordu. 30 santim yağıyordu. O yüzden üstüne birazcık 5-6 santimetrelik bir yağış koymak lazım. Sonra Ankara'ya bakalım hemen başkentimize. Başkentte de 32-30 santimetre civarı bir kar yağışı var. İzmir'de ise baktığımızda 5 santimetre yükseklerinde, merkezinde ise 2 santimetre anca. Onun dışında en çok sorulan illerimizden biri Bursa. Bursa'yı hemen söyleyelim. Bursa'da 106 santimetre bulabiliyor yükseklerde. Merkezde ise 50 santimetre 65 santimetre civarı bir kar yağışı var. Bir de Diyarbakır'a bakalım. Diyarbakır'da da çok takipçimiz var. Diyarbakır'a baktığımızda da 35-40 santimetre civarı merkez. Yükseklerde ise 60 santimetreyi görebiliyor. Bu arada şuna dikkat edelim. Karadeniz'de Kastamonu'dan Ordu'ya kadar olan yüksek hatta dikkat edelim. Çünkü oralarda hep 150 santimetre hatta 200 santimetre geçen kar yağışlarımız var. Yani 2 metreye geçen kar da zaten bayağı bir yolları kapatır. Oralara dikkat edelim. Şimdi burada en şanssız illerimiz İzmir, Aydın tarafları, bir de Muğla merkez. Adana merkezde bile azıcık bir kar yağmış. Şöyle bakalım. Adana merkezde bile neredeyse 1 santimetrelik bir örtü var. Yani tüm neredeyse ülkeye bir kar yağışı geliyor diyebiliriz. Bu arada Hatay'da da çok izleyicimiz var. Hemen Hatay'a bakalım.
Hatay'da baktığımızda 25 santimetrelik bir civarı kar yağışı var. Kıyılarda bile 6-7 santimetrelik bir kar yağışı tutmuş. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.